Oğuz kessene ortanı. Şş. Oğuz atsana lan topu. Lan Oğuz! Oyalanma, at şu topu ya. Ya Oğuz senin bu ayağını
Dur burada lan.
Bugün kabul günümdeyim herhalde ya. Ne? Neden seni futbol oynarken görünce bile heyecanlanıyorum.
Bu kutudaki nota benzemiyor mu?
Lan sırık!
Daha spesifik olman lazım kanka. Bunların hepsi sırık.
Beni arıyorsun sanırım. Ben Barış.
Bu ara sıcaktı sırık oğlan. Ana yemek olarak da bir çift topuklu ayakkabı yiyeceksin.
Kaptan, bir sorun mu var?
Var. Kaptanınıza söyleyin arka kapıyı açsın. Binecek var.
Hediyemin ulaşmasına sevindim.
Hah, suçunu kabul ediyorsun demek. Aferin.
Hayır. Bir suçlu varsa eğer, o da kalbim.
Senin kalbini sökerim lan.
Bu alaycı zeka. Bak bak bu özgüven. Bu kafa. Bu neyin kafası lan? Ha, bu arada çok pis kafa ısırırım.
Hayvanlar gerçekten büyüleyici yaratıklar. Türler öğrenmeye programlanmıştır çocuklar. Yaptıkları hataları öğrenip tekrar aynı hatayı yapmazlar. Biri hariç. Bal porsuğu. Bal porsuğu kavga ettiği yılan tarafından sokulduktan sonra tüm gününü komada geçirir.
Benimle arka bahçede buluşmaya söz verirsen sizi kurtarırım.
Ölümün kıyısından dönen hayvan kendine gelince ilk iş ne yapar biliyor musunuz? Başka bir yılana çatar. Sen bir bal porsuğusun Demirli. Ama bu sefer yanlış yılana çattın. Bakalım bu duruma velileriniz ne diyecek?
Ana kraliçe beni kesin bu sefer sanayiye çırak verecek.
Tüm suç benim hocam. Arkadaşları tahrik edip kavgayı ben başlattım.
Çıkın dışarı. Sen hariç. Çık.